Mod.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Buradaki yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Kaan'la birlikte.
Birbirimizi öldüreceğiz.
Evet, <laughs> hayır. You what mate?
No.
<laughs> Bugün Garry's Mod'da icatlara bakacağız. Kendimizi öldüreceğiz. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Zevkli olacak.
Yani kendimize zarar vermemeye çalışsak da büyük ihtimalle icatlar bize zarar verecek.
Evet. <laughs> Evet.
Mecburuz.
Kaan'ı bekliyoruz.
Geldim.
Şimdi
Evet. Evimizden başlayalım.
evet, evimizden başlayalım abi.
Ev satıcısı gibi davranayım abi. Bu evimiz güzel tasarımlı. Buraya bastığında böyle ışık yanıyor.
<laughs>
Böyle açabiliyoruz şimdi. Evimiz böyle açılıyor.
Oo.
Bir kale girişi deseni var. Buraya bastığınız zaman girişin ışığını açıyorsunuz.
<laughs>
Tabii ışıklar yok, o yüzden yapamayız. Fakirlikten.
Elektrik bağlanmadı.
Ha, ay ay ay, bir dakika.
Ha şu.
Ha, ışık kapısı, evet, dışarı yapabiliyoruz.
Ha, evet.
Burada gördüğünüz yer bir mutfak. Zaten anlamışsınızdır. Bu oturma salonu. İstediğiniz gibi oturup içip sıçıp televizyon izleyebilirsiniz veya bebeğinizi köşeye fırlatabilirsiniz. Güzel hobilerdendir.
<laughs>
Burada bir raf var. Onun içine kitaplar koyabilirsiniz. Yukarı katta geldiğimizde teknolojik eşyalarımıza geliyoruz. Burada bir televizyon yapıp sabahlara kadar Facebook'ta dolanabilirsiniz.
Abi.
Saz.
Yeni <laughs> video yükleyelim.
Evet. <laughs> The Brothers Gaming'in yeni videolarını buradan takip edebilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Burada bir güzel yatağımız var. Tamamen kalitelidir.
Abi.
Gördüğünüz gibi çok rahat. <laughs> Ve güzel.
Sence neredeyim?
Çatı katındasın.
<laughs> Fuck yeah.
<laughs> Çatıda da güzel bir çatı.
Aa!
O. Ve buradan manzarayı görebiliyorsunuz.
Allah.
Dış manzaralı.
Evet.
Evet.
Balkona çık kanki.
Balkona çıkalım abi. Balkonda gördüğünüz gibi böyle bir yer.
Hello.
İstediğiniz zaman balkondan atlayıp intihar edebiliyorsunuz ve bitti.
<laughs> Evet, çok kullanışlı.
Burada da bir çöpümüz var. O kadar.
Evet, çok kullanışlı.
Evet, en arkası boş. <laughs> Gelelim diğer tarafa. Burada bu ölmüş.
<laughs>
<laughs> Burada böyle yürümeye çalışan bir adam vardı ama gitti.
Bozulmuş arkadaşlar, neyse. O da
Yok, bizde bozulmak diye bir şey yok. Bizde bozulmak diye bir şey yok.
aynen.
İşte adamımız bu. Yakınlaşma. Yakınlaşma. Burada gördüğünüz gibi ok tuşlarıyla kovalayabiliyor sizi ve size yaklaştığı zaman kabum.
Abi ağza bak. Abi. <laughs> Tipe bak. Abi ağza bak.
Gördüğünüz gibi korkunç bir şey ve eğer yaklaşırsanız size istediğini verebiliyor.
<laughs> Abi, evet, istediğimiz çok güzel bir şeymiş.
Evet, istediğimiz güzel bir şey.
<laughs>
Evet, şimdi burada Hachimaki'nin yaptığı Transformers var.
Haçimaki. Abi nasıl bu robota mı dönüşüyor?
Sustan adını bilmiyorum.
Holy shit.
<laughs>
I'm ready to.
Gördüğünüz gibi robot ve bu yürüyebiliyor. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın dırırın dın.
Oh! Abi. Fuck me. <laughs>
<laughs> I am Autobot. Ve çok fazla abanırsanız böyle oluyor bak.
Çok iyi. <laughs>
<laughs> O yüzden çok abanmamaya dikkat edin. Küsmüş bir otobota dönüyor.
Ve uçabiliyorsunuz.
İşte sıfıra bastığınızda da geri kapanıyor. Kaldım. <laughs> Yani kapanması lazımdı. Kapanmıyor artık.
Enerjik bir arıza oldu arkadaşlar. <laughs> Burada da bu icadımızı geçtiysek Transformers'ın envanteri. Çok kullanışlı.
Bu icada geçtiysek sıra güzel ve güzel küplerimizde. Bunu yapanı bilmiyoruz ama küp tam bir uçuyor.
Evet. Abi. Abi ben korkunçlukları çıktı sandım.
İşte bu. İşte bu. Bu beyler görebileceğiniz en güzel şeylerden biri.
Abi.
Ve harbiden yani bunu yapanı cidden tebrik etmek gerekiyor.
Oha. Bir dakika.
Açıp kapayabiliyorsunuz. Hepsi size bağlı bir şey. Sallayıp açın, sallayıp kapanın derler.
Abi çok güzel.
Demezler ama öyle yapılıyor. Ve bunu eğer isterseniz şöyle E ve Shift yoluyla büyütüp küçültebiliyorsunuz.
Abi.
Bakın küçücük, kocaman ve bu da küçücük hali.
<laughs> Çok iyi.
Bir dakika küçülteceğim.
Bunu acaba...
Ha, bu da küçücük hali. Bunu böyle fırlattığınız zaman işte böyle güzel bir gökkuşağı şovuyla gözlerinizi alıyor.
Of abi. Evet.
Tamam.
Gözlerimiz yaşardı.
Evet. En son moda gelmeden önce bunu göstermek istiyorum. Bu bir night modu. Editörler kodlayarak gündüz ve geceyi karıştırabiliyor.
Abi Medcezir. <laughs>
<laughs>
Abi çok güzel. Bir before after yapalım Kaan. Bir sil bakalım.
Tamam. Bekle abi açılsın.
Arkadaşlar bu before görüyorsunuz.
Evet.
Bulutlu havadayız.
Ve oyun o kadar güzel ki karanlıktan sabah geçtiğinde gözünüz biraz şey oluyor.
Aynen, aynen. Ve
Bu açık hava. Açık havada oynamak isteyen. Bunlar genelde yani bana sorarsanız korku map'i veya korku map'i demeyeyim de korku serverları, zombie survival gibi mapleriniz varsa bunu cidden kullanabilirsiniz.
aynen. Abi şuna baksana ya.
Yani cidden güzel yapmışlar.
Bildiğin şey ay tutulması olduğu gibi bir şey.
Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Bununla da gözümüzü deldikten sonra Be a Firework'le devam ediyoruz.
Evet.
Gelin bakalım.
Şu an icadın ne olduğunu anlamadım ama göreceğiz bakalım.
Evet.
Neymiş?
Kalkış için son 3 2 1 Kapı!
Kalkış mı? Ne kalkışı? Allah abi. Bak.
Oh yes.
Oo. Abi çok iyi. Aa Kaan seni görebiliyorum. <laughs>
Aa, ben seni göremiyorum. Ve başarılı bir iniş.
Oo çok iyi. Bir de sen bin bakalım, seni bir çekeyim kanki nasıl gözüküyor şeyde.
Başarılı bir iniş. Evet, bir de binelim ve dışarıdan görünümünü görün. Cidden dışarıdan çok güzel bence. Ve 1, 2, 2, 3, 4.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Oh.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
<laughs> Abi. Dönerek gidiyormuş bu arada, onu şimdi fark ettim. Aa iniyor.
Evet. Ve iniyorum.
Kaan tutacağım seni.
Ve iniyorum. Ve iniyorum. Alt ve oh yes.
<laughs>
Catch me babe.
<laughs> Oha. Evet. Gördüğünüz gibi bir şey.
Evet. <laughs> Çok iyi.
Burada yapımcısı da bilmediğimiz biri daha. Jail yapmış. Bu Jail cidden güzel.
Aa.
Jail yazması anlamayacaktı zaten. Spin lights. Işıkları şey yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Door lock güzel. Kilit var.
Bu open door. Kapıyı böyle açılabiliyor.
Ben bir suçluyum motherfucker.
Evet. Door lock var. Direkt kilitliyor.
Abi suya bak.
Abi.
Besu eu.
Ama kapatır mısın? Çok kötü.
<laughs>
Burada herhangi bir lockladıktan sonra kapıyı herhangi bir ne olursa olsun hiçbir şey açamıyor bu işi şeyi. Açamazsın ve lock'u açtığımız zaman ise kapı rahatlıyor.
Allahu Ekber.
Yani şöyle açabiliyorsunuz.
Selamünaleyküm. Ah mı çıktı?
Burada da bir tuş var. Bu da light olarak geçiyor. Bu da ışıkları açıp kapayabiliyorsunuz. What did you do that?
<laughs>
Abi
Abi açamıyorum.
can't kill me. I can kill myself. Olmadı. Peki abi.
Abi açamıyorum.
<laughs> Ha.
Heh, oldu.
Evet. Bu da bir güzel ve güzel ve güzel gibi görünen ama güzel olan ki bence güzel.
Jail'imiz. Bence de güzel.
<laughs> Yani uğraşılmış. Jail'ımız vardı. Bu Gravity Cube zaten yapabiliyor.
Evet.
Bomba atarsan Kadir gösterelim.
Arkadaşlar bu Gravity Cube'lar yer çekimine karşı şey olmuş durumda. Etkisiz halde yani. Şimdi de göreceksiniz zaten. Evet, beceriksizliğimden yapamadık. Bekleyin.
<laughs>
<laughs> Bu yine olmadı sanırım ama.
Wow.
Evet. Hayır.
Evet, bu olacak. Ve böyle.
Oo abi.
Gördüğünüz gibi.
Böyle gördüğünüz gibi yer çekime karşı şey
Ve bunlara böyle vurup arkadaşınıza doğru fırlatabiliyorsunuz.
<laughs> kar topu.
<laughs> Ve üstlerine de zıplayabiliyorsunuz. Seçim sizin.
Aa, üstüne zıplayabiliyor musun?
Evet ama yere düşüyor.
Aa doğru. Çok çok şişmansın, ne yapalım.
<laughs> Evet, oyun bildiğin Your Fat dedi.
<laughs> Aynen.
Geçelim.
İstersen son icadımıza yavaş yavaş geçelim.
Ya son icadımıza geçmeden önce bir atomik küp daha göstermek istiyorum ve atomik küpümüz daha. Bu fırlatmalı veya patlatmalı değil. Bu yine aynısına benziyor. Fakat renkleri değişik.
Aa çok güzel.
Güzel bir renk kullanmışlar bence.
Beyaz beyaz.
Ve son olarak bunu göstermek istiyorum. Bunu cidden yapanı ciddi anlamda takdir etmek gerekiyor.
Oğlum.
<laughs> Ve bu hareket edebiliyor.
<laughs> Abi işsizlik.
Beyler. Böyle gördüğünüz gibi size böyle tekmesini savurup yere indirebiliyor.
<laughs> Abi tipe bak.
Size tekme atabiliyor.
I'm gonna kill this shit.
Mesela böyle tekmeyi bir tane koyarsa arkanızdan hop bam.
<laughs> Allahu Ekber. Evet, etkilenmiyor arkadaşlar. Abi tipe bak.
Vay yes. İşte bu beyler. Bunu <laughs>
Oh, oh. <laughs>
Ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz beyler. Hatta kafasını size yakınlaştırabiliriz. Gördüğünüz gibi baya baya büyük yani.
Aynen.
Uğraşmışlar.
<laughs> Abi uçuyor.
<laughs> Yani güzel. Harbiden uğraşmışlar ya.
Adamlar yapmış yani.
Ya bunu yapmak cidden zor. Yaparım diyorsanız ve yapmışsanız bize söyleyip hani biz yine sunum yapabiliriz adınızla birlikte her türlü.
Evet arkadaşlar, bir icadınız varsa, şakanız varsa tabii ki de söylersiniz.
Aynen. Bayağı severiz. Ve Rideable Dino, oh yes.
Evet. <laughs>
Ve Rideable Dino öldü. Ve bunlar. Gel.
Aa, hatırladım mı?
Bunları biliyorsun. Evet abi.
Bir dakika.
Bunlar gördüğünüz gibi bunu cidden yapanlara hiçbir anlam veremiyorum nasıl bir işsizlik olduğunu. Şöyle hemen tanıtalım abi. Taret yukarı kalkıp aşağı inebiliyor ve ateş edebiliyor.
Bir üstüne oturduğunuzda arkadaşlar. Taret. Evet. Tareti kontrol ediyorsunuz. Beni öldürmeye... Evet. Let's fight motherfucker. Allahu Ekber. Abi oyun Star Wars'a döndü. <laughs>
Evet ara eve.
Oh.
Ha, camlar kırılıyor.
Allahu Ekber. Müzik çok güzel.
Abi ev yanıyor.
Aa, yanıyor.
Allahu Ekber.
<laughs>
Ve bu kadar.
Evet.
Gördüğünüz gibi bence çok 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 güzel.
Abi nasıl yapmışlar ya?
O wire'ı ben hala anlamadım. Hani wire yapması zaten zordur ama yapma, yani bunu yapana cidden helal diyorum.
Aynen.
Son olarak Combine Portal'dan sonra buna geçeceğiz. Combine Portal ise yine havayı değiştiren bir şey editörler sayesinde ve ciddi anlamda değiştiriyor.
Holy
Yani değiştirmenin doruğuna varmışlar buradan.
Abi kan kırmızısı gibi bir şey olmuş.
Yani bildiğin değiştiriyor abi.
Ve ayrıca şu çok sempatik.
Bunu yakından bakınca ciddi anlamda korkunç bir hava veriyor size. Şöyle gösterebiliriz. Şöyle gösteriyorum. Abi duracak mısın yerine? Eyvallah.
<laughs> Dönüyor.
Böyle bir hava veriyor. Yukarıya sabitlenen şey farklı bir şey. Başka bir şeyin havası hani.
Aynen. UFO gibi lan.
Ve ama toplam böyle bir şey. Toplamda böyle siyahlı bu abi.
Bak döndür abi şimdi. Bir dakika, göremiyorum.
Yakına gelirsen ciddi anlamda korkacaksındır. Neredesin abi? Gel abi. Ciddi anlamda güzel.
Abi tipe bak.
Yani şöyle bakarsak.
Gerçekten.
Harbiden uğraşmışlar ya.
Aynen. As. <laughs>
Ve şimdi Keko motorumuza geldik. Son eşyamız.
Evet arkadaşlar. İlk önce bir Kaan sen miyim, ben seni bir çekeyim.
Tamam. Bu benim Keko motorum.
<laughs> Evet, görüyorsunuz nasıl biniyor.
Gördünüz mü? Evet. Bunu yukarı, ileri ve geri yapabiliyoruz. Shift'le hızlandırıp yavaşlatma şansımız yok tabii ki de.
Oo. <laughs>
Space'le de zıplatabiliyoruz.
Abi hemen denemek istiyorum.
Özelliklerimiz bunlar.
I'm ready.
Ve bir adet şarkımız var ve sizi şarkıyla baş başa bırakıyoruz. Çok güzel olacak.
Şarkı bozulmuş sanırım. <laughs> <laughs> Evet arkadaşlar, Kaan'ı öldürdük. Planlandığı gibi. Bu icadımız da böyle. Gördüğünüz gibi çok iyi bir şey. Baya böyle mahallede Apache gibi gezebilirsiniz. Tabi Gmod'da mahalle var mı bilmiyorum ama. Oha. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gmod bayağı gelecek. Gmod'dan video gelecek. Portal map'ı falan gelecek. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.